Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sıfırdan Bağlama Dersi serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde parmak hızlandırma ve çarpma serimizin 3. videosuyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dersimize başlamadan önce içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Bugün etüt çalışmamızın 3. bölümünü öğrendikten sonra ilk iki bölümle de bugün öğrendiğimiz bölümleri birleştirerek çalışmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Önce bugün öğreneceğimiz etütün tamamını sizler için çalıyorum. Evet arkadaşlar, etütümüz bu şekilde. Şimdi etütümüzün notası ekranlarımıza gelsin. İlk ölçümüzün solfejiyle başlayalım. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, re, mi. Parmak numaralarına dikkat edelim. Fa diyez 3 kullanıyoruz arkadaşlar burada. Birinci parmağımız fa diyez 3'te. İlk önce 32'lik notaları çalışalım arkadaşlar birlikte. İkinci parmağımız solde, birinci parmağımız fa diyez 3'te. La'yı dördüncü parmağımızla alıyoruz arkadaşlar. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Tekrar burayı çalalım. Tezenemiz üst, alt, üst, alt şeklinde geliyor. Dikkat edelim buna da. Tekrar çalıyoruz. Bir kez daha çalalım. Sonrasında mi, re, mi'ye çarp. Mi, re, mi. İlk mi'yi süslüyoruz. Mi. İkinci parmağımızla süsledik. Alttan vuruyoruz. Tekrar re, mi'ye çarp. Mi, re, mi. Birleştirelim birinci ölçüyü. Bir kez daha çalalım. Biraz hızlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Birlikte çalmaya çalışalım. İkinci ölçümüze geçtik. Re, sol, re, si, do, si, la. Re üstten vur. Sol. Dördüncü parmağımızla çarpıyoruz sole. Re, sol, re, si'ye ikinci parmağımızla çarpıyoruz. Si bemol 2 kullanıyoruz burada da arkadaşlar. Re, sole çarp. Re alttan vurduk. Si'ye çarp. Re, sol, re, si. Tekrar çalalım.
Bir kez daha. Re, sol, re, si. Do, si, la. Do'yu süslüyoruz. Do, si, la. İkinci ölçüyü birleştirelim arkadaşlar. Bir kez daha. Şimdi ilk iki ölçüyü birleştirerek çalalım arkadaşlar. Önce solfejini yapıyorum. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, re, mi, re, sol, re, si, do, si, la. Şimdi birlikte çalalım. Üçüncü ölçümüze geçelim. Bu ölçümüz arkadaşlar ikinci dersimizdeki etüt çalışmamızın aynısı. La, si, la, sol, la, sol, la, si, do, si, la. Do, si, la derken ikinci parmağımızla alıyoruz si bemol 2'yi. Tekrar çalalım. Bir kez daha çalalım. Şimdi baştan buraya kadar çalalım. Yavaş çalıyorum arkadaşlar. Önce solfejini de yapayım. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, re, mi, re, sol, re, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, sol, la, si, do, si, la. Şimdi birlikte çalalım buraya kadar. Son ölçümüze geçiyoruz. La, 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 sol, la, la. Bu ölçümüzde arkadaşlar Ankara tavrı çalıyoruz önce. La, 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 üst tel, la, orta tel, üst tel, tekrar la. Üst, alt, alt, la, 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 üst, alt, alt. İkinci bölümünde orta telde la, sol, çek, tekrar la, la, alt, alt şeklinde geliyor arkadaşlar. Orta tel, üst tel. La, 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 sol, la, la. La, sol derken çekme var. Dikkat edelim. La, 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 çek, sol, la, la. Bir kez daha çalalım. Şimdi baştan buraya kadar çalalım birlikte arkadaşlar.
Etütümüzün sonunda röpriz var arkadaşlar. Burayı da iki kere çalıyoruz. Şimdi biraz daha hızlandırılmış şekliyle birlikte çalmaya çalışalım etütümüzü. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü öğrendiğimiz etütü serimizin ilk iki videosuyla birleştirelim. İlk dersimizden itibaren çalıyorum arkadaşlar. Notalarımız da sırasıyla ekranlarımızda olacak. Birlikte çalmaya çalışalım. Önce yavaş şekliyle çalacağım arkadaşlar. Sonra hızlandırarak çalışalım. Şimdi biraz daha hızlandırarak çalalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Bugünkü öğrendiğimiz etütün notasını ve bütün hepsini birleştirilmiş halini videonun sonuna ekliyorum. Dileyenler için de PDF olarak açıklamalar bölümüne link bırakıyorum arkadaşlar. Buradan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.